Göğüslerimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Kestiğimiz göğüsleri ince şeritler halinde kesiyoruz. Tavukları küp küp doğruyoruz. Doğradığımız tavukları bol suda güzelce yıkıyoruz. Tavukları tencereye alıyoruz. Tavuklar sularını salıp çekinceye kadar karıştırarak kavuralım. iki adet patatesi küp küp doğruyoruz. bir adet soğanı yemeklik doğruyoruz. Tavuklar sularını çektikten sonra yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Soğanları ekliyoruz. Doğradığımız patatesleri ekliyoruz. iki su bardağı bezelye ekliyoruz. bir buçuk yemek kaşığı salça ekliyoruz.
Yeterince su ekliyoruz. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp kaynayana kadar orta ateşte, daha sonra kısık ateşte patatesler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakalım. Yemeğimizi ara ara kontrol edelim ki patatesler dağılmadan pişsin. Ayrıca yemeğimizin suyu azaldıysa veya daha sulu tercih ederseniz su miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Pişen yemeğimizi ocaktan alarak sıcak sıcak servis edelim.